İyi.
Yaşlısın sen.
Saçı dökmüşsün ya, niye dök saç?
E ya işte de, demiyoruz ya. Şehir adamın saçını döküyor.
Mem mem memleket nere?
Ben işte Gediz'deyim ben, Gediz'in içinden.
Gezide mi?
Hmm.
Neresinden?
Bulatköy'de.
İyi.
İsmin ne abi?
Ali.
Hangi köydensin?
Sen Manisalı'dın.
Biz Manisalıyız.
Ben de Manisalıyım.
Kula.
Neresinden?
Vallahi annem Demirci tarafından Simav'a göçmüşler. Babam da bu köyden, Gediz'den.
İyi.
Çukurören köyündeyiz.
Biliyorsun.
Ta Manisa'dan buraya mı geldiniz?
Kula.
Yok, Uşak'a yerleştik. Biz de buraya çadır var aşağıda benim çadır
Ha, Uşak'tan.
Sen e, Kula'dan mı geliyorsun, Uşak'tan mı?
var. Uşak'tan geliyoruz.
Uşak'tan geliyor. Ha.
He, on sene oldu Uşak'a yerleşti.
Uşak'ın hangi ilçesi? Banaz mı?
Hayır.
Yok Uşak.
Dikiltaş, Kıbrıs Caddesi.
Dikiltaş. Buranın altı mı oluyor hemen? Hemen bu dağın altı mı?
Hayır,
Ya sen uş uşağı,
Ben bilmiyorum.
hayır, içinde.
uşağı bilmiyor musun sen?
Ha, bilmiyorum. Antalya'da yaşıyorum ben.
İlya, İl, İlya.
Hayır, Uşak'ın Dikilitaş nerede diyorum. Dikilitaş mı dedi?
Şehir merkezinde.
Ha, şehir
Yok şey, merkez,
Şehir merkezi.
merkezinde.
merkez, merkez, şehir merkezi.
Ha. Ben de köyden burada.
Siz hayır mı? Nereden geldiniz buradan?
Daha zirveye çıktık.
Geziyoruz.
Direkt baya.
Arazi var mı bunda?
Baba.
Var var.
Var mı?
Var.
Sana ağacın bundan bitecek.
Sana da lazım.
Bulan birinden o dört çarpı dört bulan beni.
<laughs> Ama en iyi arazi aracı bu.
Ya açıkta tabi bulam açıkta.
Bak mesela ufacık şeyde tekerimiz indi demin. Deminden beri tamir ediyoruz biz.
Yok canım.
Vallahi.
Patladı mı?
Teker patladı yok abi.
<laughs> Patladı.
Tepede ha?
<laughs> Tepede. Bak ustamız hemen tamir etti.
Niye?
on dakikada.
Var mı teker?
Ve yedeğimiz vardı, taktık.
Baba Stepma'da
İyi.
Vardı.
Şu
şey yaptık yani.
Taktık.
şarj aleti nasıl ya? Bakın şunu bir.
Bu şarj aleti.
O
Çıkıyor mu?
Şuna bakın bir.
şey o
Bakın
Çıkartır mı?
normal
Çıkıyor mu?
bakın ekranı.
çakmak da takılır o.
Çakmak.
Bakın ekranı bir. Nasıl bir şey bu?
Hmm. Bu ne?
Biz bulamayız. Bunları nerede buluyorsun bunu?
Bayağı parçacılar o bu.
O dolu mu?
Araba parçacıların çok.
Ya ışıldak yok bildiğin yer, ben ışıldak bulam ya.
Abi ışıldak şimdi şöyle.
Benim ışıldak, çadırın ışıldağı bozuldu. Karanlıkta duruyoruz ya. İnan ki.
Vallahi ben onların ışıldak dediğin çeşidi çok.
Gezi, Gezi'de bulunuyor mu bunlar Gezi'de?
Güneş.
Olur.
Yarın gezi var ki bilmem.
Güneş enerjili ışıldaklar da var.
Aynen.
Hayır, akülü akülü akülü.
Akülü. He. Onları bilmiyorum.
Hayır, güneş enerjisinden olanlar var.
Gecede kullanabilirsin onu.
Bak ben, gerçi ben Çin'den getirttirdim de.
Hepsi kim var zaten?
Hepsi Çin'de, ben direkt Çin'den getirttirdim de. Çin'den getirttirdim, güneş enerjisinden doluyor. Gece işte sabit yakıyor. Sabaha kadar idare ediyor.
Kaç, kaç para ya?
Çok para değil, üç yüz dört yüz bin liraya mı ne getirttirdi.
üç yüz, dört yüz, beş yüz liraya var.
Ba varsa bakalım da parasını verin de ben de kalıversin.
Yok bende. Daha doğrusu şöyle. E, nasıl biliyor musun? Lambasına geçen bir kampa gittiğimde kampta arkadaşlar ateşin içine odunun üstüne astıydık. Odunla beraber ateşin içine atıvermişler.
Yaparlar.
Güneş paneli duruyor elimde de ama şeyi yok yani.
Yarın gezi var ki bir, bir işim var da. Gezi satılıyor mu bunlar? Nerede satılıyor?
Aksesuarcılara bir sor.
Akses.